Otur şuraya. Panik yok. Tamam. İyiyiz.
Nasıl olur ya?
Olabilir ya. Ne yapalım? Her şey insan için derdi rahmetli anneannem.
Ne kadar özlemişim ya.
Havin. Havin. Hayır dur bir dakika. Bak kendini öyle koy verme. Şu an hayatında en mantıklı olman gereken dakika. Şimdi saçma sapan bir şey yaparsan her şey mahvolur. Ne yapacaksan yap ama şu an değil. Bak. Bana bak. Ciddiyim. Azıcık dur.
Pencereyi aç.
Hayır.
Sadece bakmak istiyorum lütfen.
Bizimkiler anında Avrupa'da her mahallede içme suyu bayileri açar lan AB'ye girersek.
Seni bunlarla tanıştırmak gibi bir hatayı nasıl yaptım ben ya? Çevir bakayım sıkıyorsa.
Niye geldi ki buraya ya?
Ne bileyim. Baksana yabancılar falan var. İşmiş öyle bir şeydir işte.
Niye buraya geldi Lale ya? Binlerce lokanta var kızım bu şehirde ya.
Havin, güzelim. Bak dinle beni. Bu adam senin hayatına sadece 15 gün girdi. Sonra olanları bir düşün. Ölümlerden döndün. Öldün bile kızım ya. Bir de şimdiki hayatına bak. Her işte bir hayır vardır. Kiranı bile ödeyemediğin için kendini satma noktasına geldiğin bir hayattan çıkıp dünyanın cennet bir köşesinde böyle bir hayat kurdun. Sana o zaman bu kadar şey yapan aile şimdi ne yapar biliyor musun? Seni direktman vururlar kızım. Bak, adam babasının arkasından hop politikaya girdi. Yıkıldı gazeteler. Şöyle aile, böyle başarılı parlak adam bilmem ne diye. Evli kızım adam. Üstelik çocuğu var. İkinciye hamile karısı. Gayet mutlular. Havin, senin o resimde yerin yok anacığım. Ne yapacaksın karşısına çıkıp? Ha? Yıllarını geri mi alacaksın? Ha? Karını boşayıp beni mi ağlayacaksın? Bak, böyle bir şey olmadı, tamam mı? Baran buraya hiç gelmedi. 10 dakika önce nasılsa şimdi de öyle hayatın. Tamam. Yok işte bak.
Şu balığa bak abi. Olay bu işte. Akdeniz Cumhuriyeti'nin başkenti balıktır. Baran, bu arada sana önemli bir haberim var. Avrupa topluluğu falan mevzusu da kaynadı.
Hayrola abi?
Ya acayip bir kız gördüm biraz önce.
Nerede?
Ben de onu merak ediyorum, yok oldu. Buraya girerken gördüm. Manyak güzel bir şey.
Hadi hayırlısı. Şu birkaç günde boş durmayayım diyorsun yani. <laughs>
Bak limandayız. Bu limanda sevgilim olmadı hiç.
You like it?
Yes, perfect. What was the name again?
Grida. Orfos.
Wonderful.
Kız müşteri falan mıydı acaba? Müşteri olsa yemek mi yiyeceksiniz diye niye sorsun ama?
E sorsana birilerine. Garson bilir. İstihbarat yap oğlum. Öyle işleri oluruna bırakma.
Sorayım değil mi? Ayıp olmaz mı? Olmaz ya, ne var?
Olmaz tabii. Temiz bir niyetin olduğunu söyleriz. <laughs> <laughs> He's in love. He's met a gorgeous lady. Just before we came.
Şşş, yapma be.
Oh, great. Where is she?
Bakar mısın kardeş? Ya biraz önce burada çok hoş bir hanım vardı. Ben geldiğimde konuştum hani.
Hangisi acaba?
Burada bir sürü hoş hanım var diyorsunuz yani.
Ya böyle yeşil gözlü, sarışın, açık tenli, iri dudaklı.
Ha, siz Sibel Hanım'ı diyorsunuz herhalde. Buranın işletmecisi olur o hanım. Odasına çekildi galiba. Bizim yardımcı olacağımız bir şey var mı?
Ya şey, oda ayırtacaktım da ben.
Otel mi burası?
Ha?
Evet, aynı zamanda otel.
İyi, ben burada kalayım diyorum birkaç gün. Çok beğendim de.
Ben ilgileneyim efendim. Doluyuz galiba ama.
Sibel ha? Hoş.
Hadi.
Hangisi oda istiyor? Şu bıyıklı olan mı? Evet, ben onun esas niyetini biliyorum.
Ne oluyor?
Şu tipler oda istiyorlarmış da.
Yok oda falan. Yok, doluyuz diyeceksin. Servise dön. Ne istiyorlarsa yok diyeceksin. Bir an önce boşaltsınlar masayı. Akşama büyük bir grup var, yayılmasın kimse. Çok iş var. Tatlı, meyve, kahve hiçbir şey yok.
Ters bir şey mi oldu?
İşine bak sen.
Affedersiniz ama benim işim bu. İşletmenin iyi şöhretini korumak. Müşterilere böyle davranarak.
Bu konu artık fazla uzadı. Kapat artık çeneni.
Ben bu konuyu Sibel Hanım'la görüşmeden kapatmak niyetinde değilim.
Hay Allah. Yarın falan boşalır mı acaba?
Sanmıyorum ama bir sorayım.
15 gün bütün odalarımız full beyefendi.
Sizin bu otel çok ünlü galiba.
Boşları al Hikmet.
Ya dur oğlum. Daha bitirmedik.
Bu servisle nasıl tutunuyorlar anlamıyorum. Kadının tavrına bak. Dövecek neredeyse.
Allah'ım yarabbim sen sabır ver.
Neyse bir an önce kalkalım abi. Uyuz oldum ben buraya.
Ya dur abi, işim bitmedi benim daha. Kahve içelim.
Hesabı ver, borçları topla.
Bakar mısın? Kahve alabilir miyiz?
Maalesef servis kapandı efendim.
Anlaşıldı anlaşıldı. Siz hesabı getirin. Ne yaptın lan bunlara biz gelmeden?
Ya anlamadım abi. Bir şey yapmadım vallahi.
Well, have our coffee someplace else. Tebrikler canım. Ülkemize güzel tanıtacak bir öğle yemeği oldu.
Aman ya, onların ülkesini bilmiyoruz sanki.
Bu benim kartım. Bunu Sibel Hanım'a verin. Bakın burada cep telefonum da yazılı. Kendisini arayacağımı söyleyin. Yer için. Yani aniden bir oda boşaldı mı falan diye.
Let's go.
Şaşırmasın yani. Arayacak olan kimse benim. Biraz önce tanıştık o bakımdan. Tamam mı?
Tamam.
Come.